Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Tüm Sen Çal Kapımı fanları heyecanlı akşamı bekliyor. Artık yeni bölümümüze son birkaç saat kaldı. Sizler saat sekizi iple çekerken ben de sizler için yeni bölüm setinden olan yepyeni kareleri bir araya topladım ve kanalımda sunuyorum. Gördüğünüz tüm bu fotoğraflar on ikinci bölüm setinden arkadaşlar. on ikinci bölümde düğünümüz var. Ve muhteşem kadronun birbirinden güzel fotoğrafları gelmeye devam ediyor. Onu da belirtelim ki Sen Çal Kapımı kadrosu birbiriyle çok uyumlu, çok keyifli anlar geçiren muhteşem bir kadro. Biraz sonra ise sizler için on birinci bölüm etiketini paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım bu akşam da Hande Erçel ve Kerem Bürsin Instagram'dan canlı yayın açacaklar mı? Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.